Bilgisayarda FIFA daha kötü.
Evet, daha kötü gerçekten. Ben ikisinde de oynadığım için biliyorum da.
Kötü canım, yok. Yok evet. Bilgisayarda da çok fazla performans hatası var ya.
Evet.
Ya oyun şeyi çok belli. PlayStation'a göre tasarladıkları çok belli oyunu.
Evet evet kesinlikle.
Oyun şeyi kaldırmıyor. O Fallout'ta da şey mevzusu vardı ya Emre abi, sen dedin ya yeni bilgisayarlar çalıştıramıyor bu oyunu diye.
<laughs> Aynen.
FIFA'da da o var yani hep. <chuckles> Ya Sikko şey modunu oynuyorum ben. Kariyer modunu oynuyorum. Aa, onda bile takılıyor. Bir anda F P S beşe düşüyor. Oyun böyle bir kare ilerleye ilerleye gidiyor. Kendi kendine sonra düzeliyor.
Ben bilmiyorum adamlar yaparken nasıl test edip deneme yapıyorlar vesaire.
Ya şey bug'ı var hala ya.
Hiç kafam algılamıyor benim.
Ya bir buçuk aydır falan şey bug'ı var. Düzeltmediler onu hala. O kariyer modda şey yaptığın zaman, maçı simüle ettirdiğin zaman hani hızlı değil de direkt böyle izliyorsun. Oyuncular hani yukarıdan böyle yuvarlak yuvarlak görüyorsun. Orada mesela hala o bug şeyi devam ediyor. İkinci yarıda şeye girersen takım değiştirme ekranına, takım yönetimine çıkamıyorsun oradan.
Enteresan ya.
İzmir'de S M hastası bebeğin yardım paralarını babası pavyonda yemiş.
Afiyet olsun.
Enteresan. <laughs> Yani
Vallahi. Night Club'da daha doğrusu. Çok fark etti.
Aha, yarım kaçmış.
Ne lootladık be.
Baksana nasıl gidiyor oğlum. Of.
Oğlum hızlı falan değil lan.
Aha yakaladı yine de.
Sana hızlı geliyor bence.
Sen alışmışsın bence dayı.
Yani şey, bayağıdır bu halde geziyorum ki yani bir upgrade yok ki şeyde, motorda.
O motoru taktığımızdan beri uçuyor dayı.
Şu motoru taktığımızdan beri.
Büyük ve diğer ikinci motoru var ya.
Bunu alakası yok abi.
Aa sen küçük motoru takmışsın.
Küçük motoru ye- yeni taktım neredeyse.
Sen bilmiyorum dayı. Fark edemiyorsun, alışmışsın sen. Veysel bile yazmış.
Efendim abi?
Çek abi üçten ikiye yayına, yayınlayalım demiş.
G T oynasak keşke var. Aynen.
Ha.
<laughs> Zaten sabahtan beri yanlıyor. <laughs>
Hı.
Abi para uçuk rakam istiyor ya. Cidden uçuk rakam istiyor.
Yok öyle bir dünya.
Abi Warhammer kırk bin oyunu oynuyorum şu an. Salacağım oyunu, şeye geçeceğim. Warhammer'a geçeceğim. <chuckles> Total War'a. <chuckles>
<laughs>
Ya Space Marine'i oynamıyorum. Hani bir gün çok indirime girer de sen alırsın diye Emre abi şey yapıyorum hani. Kasmayayım tek başıma.
Space Marine oynamam ya. Ben sana net söyleyeyim. Çünkü yani sezon mezon onda muhabbetleri de var.
Hı hı.
Yok abi ya. Ba- bana Fallout zaten fazlasıyla burnuma kadar dolduruyor.
Sezon şeyini ben tam çözemedim de. Yok canım, ben şimdi alırsın diye demiyorum. Bir gün alırsan yani.
Ha.
<chuckles> İleride.
Ha, olabilir.
Tek oynamak sıkıcı çünkü onu yani. Oynanır kasılır da.
Tabii canım.
Tek başına o oyunları çok... Bu da öyle mesela hani. Ben hikayesini oynuyorum diye şu an oynuyorum da. Allah ne oldu be? Nasıl oldu bunların hepsi? Dayı konuşan da yaratık duruyor arkamızda.
O lavuk gelip yine vuracak gibi geliyor bana ama.
O oyun ne kadar direkt?
Hatırlamıyorum. Anlat.
Makarov şey oyna. Forza oyna.
Onu da indirmek lazım.
Bunda mı? Şey var bu arada. M beş var.
Evet, Steam de bizim para işletmeye başladı ama. Eşya satıyorum, bir gün bekliyor para.
<chuckles> Şeye mi koyuyorlar? Faize koyuyorlar gibi.
Herhalde anlamadım ki dayı, altı buçuk dolarım ver bana oyunumu alayım ya. Ne yapacağım benim altı buçuk dolar Gabe'ın maaşı mı amına? Ghost of Tsushima'yı da bitirdim ya. Başka oyun lazım şimdi PlayStation'a. The Last of Us'ta oynuyorum da.
Last of Us da güzel oyun.
Onu oynuyorum. Ben bu kulaklığı iade edeceğim galiba ya. İki saatte bağlantısını koparttı kulaklık. Bayağıdır sahibine girmiyordum. Sahibine gir. Alamayacağım sanki arabalar var.
<chuckles> Erkeklerin yaptığı şey etkinliklerden biri. Kafa temizlemek.
<laughs>
Sahibinden girip gecenin bir yarısı şey yapıyor değil mi? Eee, sahibinden değil de neydi? Porsche'nin şeyine girip internet sitesine dokuz yüz on bir turbo konfigüre ediyor bir tane.
He, araba modifiye diye.
G T üç alıyor. Şey alayım, bekleyeyim.
<laughs>
Şey paket olsun neydi?
G T çok pahalı ya.
Night paket olsun. Kromlar siyah olsun.
Oha dışarıda. Aha içeri dönüyor.
Bir tane S kasa alasım var gerçekten şakası.
Bu hastası.
Bence de sen S kasa alıyorsa ruh hastasıdır da.
Ha yok sana demedim ya.
<chuckles>
La, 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 lavuk hayvan gibi bir şey kovalıyor.
<laughs> Yok abi biliyorum.
Ay senin hortumuna kıblene.
Maaşımın hesabını bilmesem kesinlikle alırım. O kadar umurumda olmadan alırım ki hem de. Ama bu araba bir arıza açsa var ya kocaman incir ağacını diker.
Siker hakikaten.
Şey yaktığı an neydi, motor ışığı yaktığı an orada arabayı bırakır kaçarsın koşarak.
Evet abi tam öyle olması lazım.
<chuckles>
Motor ışığını yaktan var ya sessiz sedasız arabayı bırakıp dolmuşla gideceksin eve.
Ahmet off'a bas kardeşim, off'a bas.
<chuckles>
Off'a bas. Ben tuvalete gidip geliyorum.
Arabada beş parça değişen var diyor. Araba zaten yedi parça amına. Bu arabanın airbagleri açın.
Ne topluyorsun ha parçalar Emre dayı.
İyi topluyoruz da. Lavuk beni çok geriyor ya. O araya nasıl gireceğiz? Oraları nasıl yapacağız bilmiyorum. Ee, bir, iki yapsak. Yemez, hiç dokunmuyorum. Ne var orada?
Abi. Enteresan işler. Bu ne ya? Anladım abi.
Yine yakaladı seni.
Yakaladı yakaladı da gitti, oradakini alamadık ya.
Sen gemiyi kurtar da.
Allah'tan ortadan ortadan ve şuradan kırdı.
Oradakiler kolay.
Işık akıl sağlığını düzeltmesi lazım. Bakalım ne kadar düzeltecek. Alacağım abi ben oradakini. O enteresan bir şey.
Sabaha bekle, sabah olur.
Burada uyuruz aslında ya. Dur bakayım. Da. Bir dakika. Ee, depo yok değil mi burada? Yok. İnşallah kaybetmeyiz. Nereden girdim? Şu aradan. Geliyor abi. Adam ruh hastası. Hala geliyor. Döner misin geri? Lan.
E o geliyor bas. O ıstıracak seni.
Vallahi o ıstırmadan ben o loot'u alacağım. Ben anlamam. Işınlanmak yok.
O dönüyor bence ha o.
Hile yok. Valla dönsün dönsün dur.
O dönüyor bence ha.
Hadi eyvallah. Bunu da alayım. Yok. Maç sandığını. Ay vay vay vay. Ne gerdi lan o? Oğlum ben Atlas'ta bu kadar gerilmiyorum.
<laughs> Orada kaçabiliyorsun ya. Burada burada öyle bir şey yok. Elin kolun bağlı.
Ya burada şey var. Ceza var şimdi. Ee, adam geliyor. Diyelim ki şunu şuraya koydum. Şu karaya çarpıyı koyduğu anda item denizde abi. Geçmiş olsun. Gitti. Göçe gitti item. Ne alırsın artık o itemi?
Bir tane şundan alacağız. Dayı istiyordu diye hatırlıyorum. Bunu alalım.
Mm.
Pastane. Kemer ağacı. bin üç yüz otuz beş. Kaç tane var? Bir tane. dört yüz elli. E abi dört yüz yirmi beşten aldım ben ama geçen. Bu da bizi seviyor ha.
Türk mü o sorsana.
Olabilir. Gurbette. Bu arada araştırma demişken şunu açayım artık ya. Kıyısı volkanik alayı var. Alayına gider.